Görüntüleri birbirinden tamamen farklı olsa da Norden 901 motor bloğu ve şasisini KTM 890 Adventure'dan alıyor. 889 cc'lik paralel çift silindirli motorundan 103 beygir güç ve 100 Nm tork üretiyor. Yaklaşık 223 kilogram bir ağırlığa sahip ve bunun 19 litresini büyük deposu oluşturuyor. Ayarlanabilir bir gidona sahip, yaklaşık 30 mm kadar. Arazi kullanımını iyileştirmek amacıyla sökülüp takılan kauçukları olan bir ayaklıkları var. Sele yüksekliği uzun boylulara yönelik. 85 cm olarak dikkat çekiyor, ayrıca 87 cm olarak da ayarlanabiliyor. Diğer özelliklerine bakacak olursak viraj ABS'si, cruise control, quick shifter, ön kaldırma önleyici, motor freni kontrolü ve kaydırmalı debriyaj mevcut. Ek olarak iptal edilebilen bir ABS sistemi var arka tekerde ki bu da arazi koşullarında adrenalin gereken sürüşlerde kullanımı daha heyecanlı hale getiriyor. Telefona bağlanabilen bir TFT ekranı da teknolojik yenilikler arasında.